Moleküler kloning için kullandığımız bir vektör proteinleri
Yani 6 olabilir, 9 6 olabilir. Hani böyle çöpe falan gidecek varsa.
Getireyim
Adım Atakan Ekiz. Şu anda İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünde doktor öğretim üyesiyim. Buradan mezun oldum. Lisansımı da Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde bitirdim. Aynı bölümde, moleküler biyolojide. O zamanlarda lösemi üstüne çalışıyordum. Ve lisansımı bitirmemi takiben Fulbright burslusu olarak Amerika'ya, Utah Üniversitesi'ne geçtim. Orada doktoramı ve klinik araştırmalar yüksek lisansını bitirdikten sonra şimdi Geri Beyin Göç'ün bursuyla Türkiye'ye geri döndüm ve şimdi kendi laboratuvarımı oluşturuyorum. Çalışmalarım bağışıklık sisteminin kanseri nasıl engelleyebileceği üzerine. Aslında bizim bağışıklık sistemlerimiz çok güçlü, bir sürü mikrop ve bakterilere karşı çok güçlü olmalarına rağmen aynı zamanda tümörlerle de savaşabiliyorlar. Ama bazen bu yolunda gitmiyor ve neden ne yolunda gitmiyor ve neden dolayı kanserler yakalanmıyor vücut tarafından, onu anlamaya çalışıyor benim laboratuvarım. Özellikle daha önce çok fazla çalışılmayan genler üzerine bazı projelerim var ve böylece kanserle ilgili yeni şeyler bulacağımızı umut ediyoruz.
Tutsana hemen diğer
TÜBİTAK'tan yeni fonlanan projem 3 yıllık bir proje. Bu projenin amacı kanserde hem T hücrelerinde, bağışıklık sistemimizin özel bir hücresi var, T hücresi adı verilen, hem T hücrelerinde hem de kanser içerisinde bulunan bir tür genleri araştırmak üzerine. Bu genlerin adı da mikroRNA olarak biliniyor. Ve amacımız hem kanserde hem de bağışıklık sistemi hücrelerinde bu genleri çalışarak kanserin ilerlemesine nasıl bir engellemede bulunabiliriz, onun üzerine olacak.
Şimdi devam edelim.
Bizim çalışmamızın özelliği özellikle cilt kanseri üzerine bir çalışmam olacak. Bizim çalışmamızın ilginç bir alanı şu. İnsandaki cilt kanserini biz aslında hayvanlarda modelliyoruz. Elimizde belli özel fare türleri var. Bu fareler bize bazı deneysel şeyleri yapmamızı mümkün kılıyor. Ve amacımız bu farelerde insanda olan hastalığın benzerini yaratıp bazı şeyleri insanda yapamayacağımız bazı şeyleri hayvandaki deneylerle manipüle ederek göstermek. Ve amacımız bu hastalığı araştırırken aynı zamanda bağışıklık sistemini aktifleştirmek için başka ne tür tedaviler edinebiliriz, bunun üzerine olacak. Ve hem yeni şeyler keşfetmenin yanı sıra aynı zamanda şu anda hali hazırda var olan ama çok iyi çalışmayan bazı ilaçların neden bazı hastalarda çalışmadığını, bazı hastalarda çalışacağını anlamaya çalışıyoruz. Bunun için hem fare deneylerimiz olacak hem hücre kültüründe deneylerimiz olacak ve buna ek olarak biyoinformatik yaklaşımlar da kullanacağız.
Teşekkürler.